Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5 Eylül 2025 günlerden Cuma, saatlerimiz 12.41'i gösteriyor. Beklediğimiz gün geldi çattı arkadaşlar. Belki de Fed'in faiz indiriminden önceki en önemli günlerden birindeyiz. Bugün tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Biraz sonra ona bakacağız. Bizimle ne kadar ilgili bunu inceleyeceğiz. Bunun dışında tüm dünyada özellikle bu Fed'in bağımsızlığıyla ilgili gelişmelerle birlikte dengeler değişmeye başladı arkadaşlar. Özellikle güvenli liman arayışı artık had safhaya geldi. Bunlara bir bakacağız. Altın tarafında yükseliş devam edecek mi yoksa bir düzeltme gelir mi? Bunları inceleyeceğiz. Borsa tarafında neler oluyor? Bugün yine hafif kırmızılıkları görüyoruz. Bunlar devam edecek mi? Ne yapalım arkadaşlar yatırımcı olarak? Bunları etraflıca bu önemli günde inceleyeceğiz. Videoma geçmeden önce hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Bu sayede kanalımız büyüyor. Yeni yeni aboneler katılıyor. Katıl tarafında gün geçtikçe büyüyoruz. Yeni katılanlara, yeni abone olanlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bugün tarım dışı istihdam verisi var biliyorsunuz. İsterseniz oradan başlayalım. Bu tarım dışı istihdam verisi bize fayda mı sağlayacak, zarar mı sağlayacak? Yeni alım yapmak isteyen arkadaşlarımıza neler söyleyebiliriz ona bakalım arkadaşlar. Şimdi tarım dışı istihdam verisi gördüğünüz gibi 75 bin kişinin tarım dışında istihdam edilmesi üzerine kurulmuş. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda bayağı sıkıntılar olmuştu tarım dışı istihdam verisiyle ilgili. Hem beklenenin altında gelmişti hem önceki verilerde daha düşük oranlarda revize edilmişti. Sonra bu istatistik kurumunun başındakini Trump görevden aldı, yeni birisini getirdi. Şimdi bakalım bugünkü veriler ne olacak? Aslında sürprizli bir veri gelebilir. Beklenenin çok altında da gelebilir. Bilemiyoruz. Bilmenin de imkanı yok. Bu verinin güvenilirliği de aslında geçtiğimiz seferki türbülanstan sonra sorgulanmaya başladı. Şimdi 75 bin kişinin üzerinde bir istihdam olursa, bu eğer ılımlı bir yükseliş gösterirse, atıyorum 75 bin kişi yerine 77 bin kişi, 80 bin kişi istihdam edildiyse bir sıkıntı olmaz. Piyasa bunu nötr olarak fiyatlar. Ama 75 bin kişi istihdam edilmesi beklenirken 140 bin kişi, 120 bin kişi istihdam edilirse o zaman Fed der ki iş gücünde bir soğuma yok. Bak piyasa toparladı, beklentinin üzerinde istihdam var der ve faiz indirim sayısı da düşer, faiz indirim oranı da düşer. Şimdi hani nasıl piyasalar iki faiz indirimi fiyatlıyor Amerika Birleşik Devletleri'nde? Biri Eylül ayında 17'sinde, diğeri de Aralık ayında. Eğer ki bu veri beklenenin üzerinde gelirse iki tane 25 baz puan indirim böyle kalabilir veya çok kötü bir durum olursa, bundan sonraki veriler, gelişmeler de farklı bir türde olursa o zaman teke de inebilir. İyi gelen verilerle de bu indirim sayısı 3'e çıkabilir. 25 baz puanlar 50 baz puan olabilir. Şimdi kötü senaryoyu konuştuk. Dedik ki 75 binin çok üzerinde gelirse.
O zaman altın tarafında da tabii ki doğal olarak borsa tarafında, altın ve gümüş tarafında kısmi geri çekilmeleri görürüz. Alım fırsatı olur. Parantez içinde onu da söyleyeyim. İlerleyen dakikalarda altın niçin yükselecek onları da konuşacağız. 75 binin çok az altında gelirse, atıyorum 74 bin, 73 bin, piyasa az önce dediğim gibi bunu da nötr algılar. Ama 75 bin tarım dışında istihdam beklenirken 25 bin kişi istihdam edilirse o zaman altında, gümüşte, borsa tarafında, bitcoinlerde çok sert yükselişleri görürüz. Bunu bilemiyoruz nasıl geleceğini. Çünkü geçmişten tecrübelerimiz var. Hep revize edile edile gitmiş. Bu yüzden bir şey söyleyemiyoruz. Her şeye hazırlıklı olmalıyız. Eğer alım yapacaksak ben alacağım illaki veriden önce diyorsanız hiç olmazsa yarısını şimdi yarısını veriden sonra almakta fayda var. Ayrıca işsizlik oranları gelecek. Eğer işsizlik oranlarında bir yükseliş varsa 4.3 bekleniyor ki bir önceki aya göre işsizlik oranında bir artış bekleniyor. Bunun üzerinde bir veri gelirse işsizlikte artış var anlamına gelir. Fed'in faiz indirim sayısını da artırır. Faiz indirim oranını da artırır arkadaşlar. Bir de saatlik kazançlar gelecek. O da önemli. Saatlik kazançlar ne kadar artarsa enflasyonist baskı yapar. Bu yüzden bunu da takip ediyor Fed arkadaşlar. Yani saat 3.30 bizim için çok önemli. 3.30'dan sonra bir video daha yapacağız arkadaşlar. Bu verilerde, bu söylediklerim doğrultusunda artık vaziyet almakta fayda var. Şimdi gelelim altın tarafına. Şu anda %0.16 bir yükseliş var. 3551 dolarda. 3500 dolar biliyorsunuz uzun süre geçememişti. Geldi geldi döndü, geldi geldi döndü. Sonra vurdu geçti 3500 doları ve artık buraları dip yapma ihtimali olabilir. Bakın bir kısım geri çekilmeler oldu, kar satışları oldu ama 3500 doların altına gelmedi arkadaşlar. Bugüne kadarki en yüksek seviyesi şu an için 3578 dolar. Oradan çok uzakta değil. Yükselişleri bekliyoruz. Bunun pek çok sebebi var arkadaşlar. Şimdi gelin onlara bakalım. Şimdi işsizlik başvuruları geldi dün. Beklenenin üzerinde zirve seviyesi. 3 ayın zirvesinde. Özel sektör istihdamı geldi. Beklenenin altında. Bakın bir resesyon kaygısı aslında var. Eğer bugün de beklenenin çok altında bir veri gelirse gerçekten büyük sıkıntı olur. Resesyon kaygılarını da tetikler ve bu ABD borsalarına satış da getirir arkadaşlar. Bunu da takip etmekte fayda var. Şimdi Goldman Sachs ne dedi arkadaşlar? Fed'e güven sarsılıyor. Çok fazla Fed'le oynamayın. Fed'in bağımsızlığıyla ilgili hareketler yapmayın. Bunlar pahalıya mal olur ve tüm dünyada bu denge bozukluğu ABD tahvillerini de bitirir. ABD dolarının kendisini de bitirir. Eğer buna devam ederseniz devlet tahvillerinden çok az bile bir çıkış olsa doların onsu 5000 dolar olur dedi arkadaşlar. Bu çok önemliydi. Piyasalar zaten buna yakın beklentiler içerisindeyken Goldman Sachs'tan bu tür bir açıklama gelmesi sıkıntı yarattı aslında piyasalarda. Ve ABD tahvillerinde kısa Pozisyonlarda, short pozisyonlarda artış olmuş. Yani ABD tahvillerinden çıkışlar artıyor arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyoruz uzunca bir süredir. Bunu da söylemekte fayda var. Evet, şimdi bunları söyledikten sonra daha sıcak haberler de var. Bunlara da bakalım. Gram altın, gümüş devam edeceğiz. Şimdi Fed üyeliğine aday gösterilen Stephen Miran demiş ki arkadaşlar, Merkez Bankası'nın bağımsızlığına olan bağlılığımı sürdüreceğim demiş. Aynı zamanda Beyaz Saray'da da görevli, şu an için buradan istifa etmeyi düşünmüyorum demiş. Şimdi Merkez Bankası'nın bağımsızlığına olan bağlılığını yinelemiş ama ne diyecekti? Trump oraya atamış. Ben Trump'ın dediklerini de yapabilirim diyecek hali yoktu. Yani bu çok fazla dikkate alınacak bir açıklama değil arkadaşlar. Bir de önemli bir şey daha var. Japonya'da ücretler 7 yılın en yüksek artışını kaydetmiş. Enflasyon artışı Japonya'da da geliyor. Ücretlerde de artış var. Bu gümbür gümbür Japonya'nın faiz indireceği anlamına geliyor. Faiz indirim oranı ne olur? Şu an için bir şey söylemek zor ama bu tüm dünyadaki carry trade pozisyonlarını besleyen bir ülke olduğundan dolayı bu faiz artışı dengeleri bozabilir. Ne zaman gider faiz artışına, ne kadar gider onu bilemiyoruz ama çok uzak değil. Bence ilk toplantıda faiz artışına gidecek bir Japonya göreceğiz arkadaşlar. Evet, bir haberde Japonya ile %15'lik gümrük vergisinde anlaştığını söylemiş Trump arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra tüm dünyada resesyon kaygılarının arttığı ve yine aynı zamanda tüm dünyadaki devlet tahvillerine olan güvenin azaldığı bir durumda, yani içinden geçtiğimiz bu durumda güvenli liman arayan devletler olsun, yatırım kuruluşları olsun, emeklilik fonları olsun, herkes altına hücum ediyor arkadaşlar. Yani hiçbir şey güven vermiyor. Elle tutulur kıymetli metal altın dışında çok fazla güven duydukları bir şey yok piyasanın. ABD'nin 37 trilyonun üzerindeki borcu, merkez bankalarının altın topluyor olması, rezervlerde altın oranının rekor seviyede merkez bankalarında artmış olması ons altının uzunca bir süre arada düzeltmeler olsa da hep yükseliş yönünde hareket edeceğini bize söylüyor. Uzun zamandır söylüyorum, altınlarımıza sahip çıkalım arkadaşlar. 3750 dolar bundan sonraki ilk takip ettiğimiz seviye. Gram tarafında dolar TL'nin de desteğiyle gram altın 4712 TL. Şu an için %0.48 bir yükseliş var. Burada ilk hedefimiz 5000 TL. Eylül ayında bekliyoruz demiştim ve hala sözümün arkasındayım. 5000 TL'yi bu ay içerisinde görme ihtimalimiz oldukça fazla. Burada ons altına bağlı olarak geri çekilmeler olur mu? Gördüğünüz gibi ons altında çok az bir geri çekilme olsa da dolar TL'nin desteğiyle gram altına hiçbir şekilde dokunamamış arkadaşlar. %0.49 bir yükseliş var. Dolar TL kurunda 41 lira 25 kuruş seviyesinde. Destek Eylül ayı itibariyle Daha da artan oranlarda devam ediyor. Gümüş 41 doların üzerinde kalıcı olamadı. 40 dolar 80 sent civarında. Burada da ons altının yükselişine bağlı olarak gümüşteki yükselişleri de göreceğiz arkadaşlar. 41 doların geçilmesiyle 42-43 dolarlı seviyeleri, ardından da 50 dolar yolculuğunu takip edeceğiz. Gram gümüş tarafında 55 TL'yi takip ediyoruz. 55 TL'nin üzerinde kalması bize 60 TL'lerin yolunu açacak. Burada da gördüğünüz gibi dolar TL'nin desteği gram gümüşü de olumlu yönde etkilemiş. Şimdi biliyorsunuz özellikle Reuters'ın haberinde de söylediği gibi 5 milyar dolarlık bir piyasaya para vermesi söz konusu olmuş, dolar vermesi söz konusu olmuş Merkez Bankası'nın bu siyasi tarafta yaşanan türbülanstan dolayı dolara olan talebi engellemek için. Tabii bunu açıklamalar geldikten sonra göreceğiz. Şu an için sadece bilgi bazında böyle bir şey söyleyebiliyoruz. Ama beklentimiz Merkez Bankası'nın 11 Eylül'de faiz indirimleri nasıl olacak? Sembolik mi olacak? Fazla mı olacak? Özellikle enflasyonun yüksek gelmesiyle birlikte zaten dolar üzerindeki baskı artıyordu. Faiz indirimleri de 300 baz puan, 350 baz puan gibi olursa bu baskı daha da artar. Merkez Bankası birazcık ipi gevşetebilir arkadaşlar. Bunu da takip etmekte fayda var. Bitcoin'de yine aynı yerlerde arkadaşlar. 10.000, 109.000 ile 113.000 dolar arasında gidip gelen, çok fazla güven vermeyen bir pozisyonda şu an için alım yapılmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Borsa tarafında 2 Eylül'deki sert düşüşten sonra bir sonraki gün devam etmişti. Sonra bir toparlama olur gibi oldu. Fakat bugün yine geri çekilmelerin olduğunu görüyoruz. %0.27 eksi de 10.801 seviyesinde. Burada benim takip ettiğim seviye 10.750 puan seviyesi. 10.750'nin üzerinde kaldığı sürece yükselişler devam edebilir. Fakat dediğim gibi içerideki haber akışları çok önemli olacak. Bildiğiniz gibi biz pozisyonumuzu kapadık. Borsa tarafında farklı enstrümanlara geçtik. Her akşam, genellikle her akşam katıl tarafında bunu inceliyoruz ve yatırım yaptığımız enstrümanlarla ilgili detaylı konuşma fırsatı buluyoruz. Çünkü bu kanalda daha çok her şeyi anlatıyoruz arkadaşlar. Burada altına yatırım yapan var, gümüşe, borsaya, kripto paralara, vadeli mevduata, fonlara, her yere herkes yatırım yapıyor. Aynı zamanda burada güncel gelişmeleri de değerlendiriyoruz ve daha fazla vakit ayırdığımız bir yer katıl tarafındaki portföyümüzü analiz ettiğimiz kısım arkadaşlar. FedWatch'tan bir bakalım. Daha sonra da dünya borsaları tarafına bir bakalım arkadaşlar. %100'e yakın 17 Eylül'de bir faiz indirimi 25 baz puan artık fiyatlanıyor. 99.4, yani 25 baz puan cepte. Bu da ons altını yükselten sebeplerden bir tanesi. Çünkü faiz indirimi altına yarayacak. Faizi olmayan bir enstrüman olduğu için, faiz getirisi olmayan bir enstrüman olduğu için altın, gümüş buradan olumlu bir şekilde nemalanıyor. İşte merkez bankaları altın topluyor. Rusya-Ukrayna savaşı, Orta Doğu'daki gerginlik, BRICS ülkelerinin bir araya sıkı bir şekilde geliyor olması hep ons altını yükseltecek sebepler. O yüzden arkanıza yaslanın, kahvenizi için arkadaşlar. Bu kadar net. Dünyada neler oluyor? Şangay borsası %1.24 artıda, Japon Nikkei %1.09 artıda, DAX Almanya'nın borsa endeksi biliyorsunuz %0.25 artıda, vadelilerde Nasdaq'a baktığımızda %0.50 artıda. Zirve seviyelerde gününü yatay geçiren, şu anda haber akışlarına odaklı, olumsuz bir haberde sıkıntı yaratabilecek bir pozisyonda duran ABD borsaları var bana sorarsanız. Bu yüzden buralarda dikkatli olmakta fayda var. Dolar endeksi tekrar 98'in altına geldi. ABD 10 yıllıkları da 4.16 seviyesinde arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Tarım dışı istihdam verisi geldikten sonra tekrar bir araya gelip inceleriz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.